Na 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 na. Doş. Na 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 na.
Can Tanrıyar, Petek Dinçöz'ün on üç yaşındaki video görüntülerini cümle aleme gösterdi.
Ya Can, hiç yakışıyor mu sana bunlar ya?
Ne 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 ne
İnsan evleneceği kadının görüntüleri milyonların önüne sunar mı ya? Hiç yakıştıramadım sana Can, hiç yakıştıramadım.
Biz de buna misilleme olarak gizli büyük arşivimizden Can Tanrıyar'ın dokuz yaşındaki şişko patates görüntülerini bulduk ve gösteriyoruz işte görüntüler.
Ya şu haline bak Can'ın ya.
<laughs> Baksana bıngıl bıngıl.
<laughs> Şişko patates, şişko.
<laughs>
<laughs>
Oo, yandan yandan. <laughs>
Ya şimdiki halinden eser var mı hiç? Şuna bak ya.
Ama bak hiç değişmemiş.
<laughs> Değil mi?
Gözler aynı gözler gerçekten.
Bak bak bak.
Bir tek göbeği. <laughs> Göbek mi?
<laughs> Ha, yarım dünya.
Yarım dünya be. <laughs> Ha?
<laughs> Ha ne oldu Can?
Ne oldu Can? Ha?
Ee, öyle Petek Dinçöz'ün görüntülerini yayınlamak kolaydı değil mi?
Ha.
He, al işte biz de koca kafalar olarak senin görüntülerini bulduk.
Ha.
<laughs> Hem de bıngıl bıngıl. <laughs>
<laughs> Oh.